O zaman tamam. Şey yapalım. Tamam. Tamam, yoksa yani o zaman yarın alımını yapalım. Yol nereden geçiyor diye bir bakalım.
Hocam bir kim Bu tarafta ben söylüyorum. Kendi
Tamam, biz alımını yaptıktan sonra.
Şimdi tabii çalışmaları yerinde inceliyoruz, ekiplerimizin çalışmasını. Buraları ziyaret ederken tabii vatandaşlarımızın da talepleri oluyor. Bu taleplerle ilgili de biliyorsunuz belli bir plan program dahilinde bunları karşılıyoruz. Burada zaten bir park çalışmamız vardı, planlamamız vardı. Ama çocuklarımızın bu yoğun talebinden dolayı biz bunu öncelikli bir çalışma haline getireceğiz. Selçuklu mahallemiz yaklaşık yine 10.000 metrekarelik bu gördüğünüz alanın inşallah kısa bir süre içerisinde yeşil alan haline dönüştüreceğiz. Güzel bir park haline dönüştüreceğiz. Kent mobilyalarının olduğu, kamelyaların olduğu, bankların olduğu, diğer tarafta işte ağaçlık alanların olduğu, insanların rahatlıkla akşamları gelip dinlenebilecekleri bir alan haline dönüştüreceğiz. Yine çocuklarımız için de çocuk oyun gruplarının olduğu bir park olacak. Onunla ilgili de çalışmaları şimdi hemen gördüğünüz gibi talimatını da verdik. Arkadaşlarım inşallah kısa bir süre içerisinde bu parkı da Selçuklu mahallemizin hem yaşlarına, gençlerine, çocuklarına da armağan etmiş olacağız. Şimdi bu çalışmayı yapacaklar. Yani hemen çim olmaz. Bu yaz ya. Çim muhtemelen sonbahar civarında olur. Şimdi çıkmaz. Ekilse şimdi çıkmaz. Ama biz bir kısmı yolmuş. Yol çok bakarsan zaman alır açılması. Biz hem de şey yaparız. Hem çocukları burada oyun grupları kurarız. Tamam mı? O taraflarda da böyle insanların kolayca akşam oturabilecekleri yerler olacak. Yollar yaptırırız. Etrafında da bir yürüyüş yolu falan. Güzel bir park yaparız inşallah. Hayırlı olsun.